Merhaba filme gitmeden önce izleyenleri. Şu anda Basel uçağındayız. Ian McKellen'la tanıştıktan bir gün sonra böyle bir maceramız oldu. Şehir güzeldi. Her neyse. Esas önemli konu Thor Ragnarok'tan gelen yeni fragman.
How did this happen? Well, it's a long story.
Eğer birileri bu filmin iyi olup olmayacağı üzerine bahse girerse bize haber verin. Çünkü biz iyi olacağı üzerine bütün paramızı yatırırız. Evimizi satarız. Borca gireriz. Thor'u böyle bir müzikle, daha rahat ve eğlenceli bir tonda görmek insanları şaşırtmış olabilir. Bu arada şarkının linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu film daha önce size rastgele film önerilerinde önerdiğimiz Hunt for the Wilderpeople'ın yönetmeni Taika Waititi'den geliyor. Zaten şu sahnede bulunan arkadaki grafiti de bu filme bir gönderme. Eğer bu filmi izlerseniz Thor'un ne kadar iyi olacağını anlarsınız. Thor'un ikinci filmi bizim için Marvel'ın en kötü filmleri arasındaydı. Film sıradan bir aksiyon üzerinden ilerliyordu ve en güzel noktası Loki'ydi. Bize yeni pek bir şey sunmuyordu ve konusu bizi hiç sarmamıştı. Bu sebeple fragmanı gönül rahatlığıyla savunabiliriz. Thor filmi de Kıvanç Tatlıtuğ'un saç stilini izlediğine göre bu adamın şöhreti nerelere kadar uzanmış bir düşünün artık. Yürü be Kıvanç. Şimdi fragmanda kaçırdığımız konulara geçeceğiz ve set görüntüleri, Infinity War fragmanı ve Doctor Strange filminden topladığımız bilgileri sizlerle paylaşacağız. Öncelikle Thor'un çekicine değinmemiz lazım. Bu sahne spoiler olarak görülmemeli. Çünkü filmin hemen başında yer alacak. Infinity War görüntülerini incelediğimizde Thor'un çekicinin ortalıktan kaybolduğunu söylemiştik. Adamımız ileriki filmlerde şu silahı kullanacak. Şimdi ego tatmini için birkaç ay önce yaptığımız ve tutan tahminimizi tekrar oynatacağız. Thor'un çekici büyük ihtimalle Kasım ayında vizyona girecek Thor Ragnarok'ta yok edilecek. Ego tatmini bittiğine göre bu sahnede insanların küçük ekrandan izlerken belki de fark edemedikleri bir şeye değineceğiz. Bu karede Loki var. Hatırlarsanız son Thor filminde Loki, Odin'in kılığına girerek tahtı ele geçirmişti. Set fotoğraflarında ise Loki ve Thor'u New York'ta görmüştük. Aynı set fotoğraflarında Odin'i de kafayı yemiş bir biçimde New York'ta bulmuştuk. Yani büyük ihtimalle Loki tahtı ele geçirdikten sonra Thor Loki'yi tespit edip yakaladı ve babasını bulmak için New York'a getirdi. Doctor Strange'in son sahnesi de Thor Ragnarok'un direkt olarak içinde bulunabilir. Doctor Strange'in rolü çok olmayacak gibi duruyor. Ancak kilit bir rol olacağı kesin. Şimdi sırada Hela var. Cate Blanchett tarafından canlandırılan bu karakter Asgardlı ve oraların cehenneminin tanrıçası. Bir bakıma Asgardlı kadın Hades de diyebiliriz. Bunlar size garip geliyor olabilir. Ama bize de garip geliyor. Her şeyi çok ciddiye almaya gerek yok. Bir şey daha var. Bu tanrıça cehennemde durmaktan sıkılıyor ve daha sonra kötülükler yapmaya başlıyor. Bu büyük ihtimalle Hela'yı ilk ve son görüşümüz olmayacak. Karakter son çizgi romanlarda Thanos'la bir hayli içli dışlıydı. Bu sahnede ise dikkatli bakarsanız lavların aslında surat olduğunu görebilirsiniz. Herhalde bu da Hela ile ilgili bir olay. Hela'nın Thor'la birden ne derdi oluyor bilmiyoruz ama bunda Loki'nin payı olabilir. Belki de Loki Thor tarafından yakalanıyor. Hela'dan yardım istiyor ve Hela hem yardım edip hem de fragmanda gördüğünüz gibi Asgard'ı bir çorba haline getiriyordur. Loki çok inişli çıkışlı bir karakter. Kardeşinin ölmesine izin vermiyor ama başına gelen her şeyi de neredeyse o yapıyor. Burada da yeni mutfak bıçağı setini deneyen oldukça hevesli bir teyze gibi durmuş. Fragmanda Thor'u bulan ve Hulk'la savaştığı arenaya getiren bu karakterse Asgardlı yüce savaşçıların cennetini yöneten abla. Yani Hela'nın tam tersi. Bu sahne büyük ihtimalle olaylardan önce gerçekleşiyor. Çünkü Thor'u yakalayan abla Valkyrie tam savaş kıyafetiyle. Bu karakter Hela ile yaptığı savaşta yeniliyor ve daha sonra Sakaar gezegenine gidiyor. Bu karakter bir Asgardlı olduğu için büyük ihtimalle ileride Thor ve Hulk'ın arenadan kaçışına yardım edecektir. Hulk'ın dövüşmek için tutulduğu ve daha sonra Thor'un da getirildiği Sakaar gezegeni gördüğünüz gibi bayağı garip bir gezegen. Planet Hulk çizgi romanı umarız geçiştirilmez. Belki de filmin başında Thor'u Sakaar'daki arenaya getirilirken görürüz ve tam Hulk'la karşılaştığında film kendini geri sarar ve bu sefer Hulk'ın hikayesine tanık oluruz. Bu hikaye sona erince de film kaldığı yerden devam eder. Hulk'ı en son Age of Ultron'da Natasha ile aşkını yaşamadığı için üzülürken görmüştük. Keşke dediğimiz gibi olsa. Ama yönetmen ne yapsa biz ona razıyız. Onu çok beğeniyoruz. Yakışıklı adam. Bu arenada savaşlar ölümüne yapıldığı için bu sahnede Thor'u hem savaşırken hem de Hulk'a kendini hatırlatmaya çalışırken görebiliriz. Biraz önce Valkyrie'nin Thor'u bu gezegene getirdiğini söylemiştik. Thor'un tutsak olduğu bu gezegenin reisi ise Grandmaster. Grandmaster, galaksinin koruyucularında gördüğümüz Collector'la direkt olarak bağlantılı. Son olarak bahsedeceğimiz konuysa bu önemli karakter Scourge. Bu karakter daha önce Thor'a karşı savaşmış olsa da Asgard'ın çöküşü sırasında şehrini savunmuştu ve kendini feda etmişti. Çizgi romanlarda önemli bir yere sahip olan bu karakteri filmde ne kadar göreceğimizden emin değiliz. Evet arkadaşlar, fragmanda kaçırdığınızı düşündüğümüz şeyler bu kadar. Bize filmin senaryosu önceden Marvel tarafından yollandığı için çok rahat tahmin yapabiliyoruz. Dürüst konuşmak gerekirse size bu fragman için hemen kısa bir video yapmak yerine biraz daha zaman harcayıp daha çok bilgi içeren uzun bir video yapmak istedik. Ian McKellen yani Gandalf'la tanışmak harikaydı. Hikayesini ileride belki paylaşırız. Ama bunun gibi gelişmeleri kaçırmamak için Instagram sayfamıza göz atabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun bu bölümüne kadar gelenler filme gitmeden önce izleyicileriyle beraber bunu kutlamak ve bizi mutlu etmek için yorumlara filme gitmeden önce 1, 2, 3, 4, 5 yazabilirler. Hoşça kalın.